Arkadaşlar merhaba. Ee, uzun yıllardan sonra tekrar video yüklemeye karar verdik. Ee, malum yaşanan Covid sürecinden sonra e, pandeminin araya girmesiyle bunlara ara vermiştik. Daha öncesinde de biraz ara vermiştik ama e, aslında önemli bir konuyla bugün giriş yapacağız. Konu ne? Covid antijen testi. Biz burada S D Biosensor cihazını kullanıyoruz ve son derece memnunuz. Yani P C R'da daha iyi olduğunu düşünüyoruz olayın. E, antijen düzeyine bakıyor. E, burada özellikle poliklinik hastalarında kullanılıyor daha çok. Daha hemen tanı olarak hasta Covid belirtisi var mı yok mu P C R beklemek adına çok kısa sürede sonuç veriyor. Şimdi bu cihazın bir büyük cihazı var, bir de küçük cihazı var. Ben ikisini de tanıtacağım size. E, nasıl çalıştığını, mantığını anlatacağım. Öncelikle nasıl çalışılıyor, nasıl örnek oluyor da başlayalım. Şöyle e, bir sıvısı var. Bu sıvısının içerisinde bir de swab geliyor yanında. Bir de ucu var. Şöyle e, sıvısının e, içine swab'ı koyacağız. Swab'ı da sadece hastanın nazofarenks bölümünden, yani burun bölümünden, tek burun deliğinden aldığınız zaman örneği için sıvının içinde bekletiyorsunuz. Biraz beklettikten sonra sıkarak çıkartıp şu elimde gördüğünüz filtre olan uçu takıyorsunuz ve örneğiniz artık hazır olmuş oluyor. Daha sonra örnek laboratuvara geldiğinde ki e, şu anda elimizde bir tane örnek var. Bu örneği şu şekilde çalışıyoruz. Anlatalım hemen. Bu e, örneğin kartları var. Biz kartlarından çalışıyoruz örneği. E, kitini de göstereyim hemen. Şöyle bir kartı var. Bu kartı kitin içerisinden çıkıyor. Açıyorsunuz. Bu şekilde. Kart böyle. Daha sonra gelen örneği barkod numarasını cihaza okutuyoruz. Hangi bölüme okutuyoruz? Cihazda şimdi test status bölümü var. Örneğin ne zaman çıkacağını, hangi örneğin ne çıktığını gösteriyor. Run test bölümü var. Çalışma ekranımız ve kalibrasyon bölümü var. Kalibrasyonu da anlatacağım ama ilk önce testimizi çalışalım. O çıksın o arada. Şimdi ana ekranımız da bu. İlk ekran diyoruz biz buna. Run test bölümünü geldiği zaman test artık çalışabilecek duruma geldik. Şurada hemen ekranımızı temizleyelim. Şimdi barkodumuzu hastanın okutuyoruz. Barkod okuyucu vasıtasıyla. Sonra bizden direkt kaseti istiyor. Kaset bölümünü direkt koyuyoruz. İlk önce kaseti tanıyor. Kasetin barkod numarasını okuyor cihaz. Daha sonra onay verdiği zaman kaseti bize geri verip sıvıyı koymamızı isteyecek. Kasetle ilgili şöyle bir detay var.